Çanakkale Savaşı'nda efsaneleşen Türk keskin nişancısı Korkunç Abdül'ü duydunuz mu? Anzaklar ona Abdul the Terrible yani Korkunç Abdül lakabını takmışlardı. Korkunç Abdül, kurşunun giriş ve çıkış noktalarını, düşman askerinin pozisyonunu göz önünde bulundurarak atış açısını üstün bir yetenekle hesaplayabilirdi. Siperine gün doğmadan yerleşir ve akşam gün batımına kadar hareketsiz beklerdi. Hedefi en uygun pozisyona gelmeden ateş etmezdi. Çanakkale'de iki generali ve yüzlerce Anzak askerini öldürdüğü söylenir. Son hedefi ünlü Anzak keskin nişancısı Billy Sing, diğer adıyla Gelibolu Katili'ydi. Korkunç Abdül, Singh'i öldürmek için siperinde bir hafta bekledi. Billy Singh'i nihayet gördüğünde tetiğe bastı. Ancak Singh'in gözcüsünün çenesine isabet eden kurşun Singh'in sağ omzuna saplandı. İkinci karşılaşmalarında Korkunç Abdül'ün yerini bir gözcü tespit etti. Singh, atış pozisyonunu aldığında Korkunç Abdül de hızla karşılık verdi. Ancak tetiğe basmaya fırsat bulamadan Singh tarafından vurularak şehit oldu.